Merhaba, bugün sizin için seçtiğimiz bir kaynağı, e, Kahhardan Rahmet Yoktur isimli eserden alınan Karikatür iki başlıklı kısa bir şiire biraz daha yakından bakacağız.
Evet, oldukça yoğun e, ve çarpıcı bir metinle karşı karşıyayız aslında.
Kesinlikle. Şiir e, doğrudan Allah'a ve peygamberine seslenerek başlıyor. Yani şairin yüz yıldır sürdüğünü düşündüğü hakaretlere karşı nasıl desem oldukça sert, eleştirel bir tonu var.
Hı hı.
Başlarken hemen belirtelim, bizim amacımız buradaki fikirleri size aktarmak, yani kaynağın ne söylediğini anlamanıza yardımcı olmak. Yoksa hani bu görüşleri onaylıyoruz ya da reddediyoruz gibi bir durum söz konusu değil. Sadece metni çözümlüyoruz.
Aynen öyle. Tarafsız bir şekilde metne bakıyoruz.
Peki o zaman metne girelim mi biraz? Şair mevcut sistemi tanımlarken kazan çukur diyor. Yani çok sarsıcı bir benzetme bu ve en başından beri lanet ile damgalandığını iddia ediyor. Bu e, gerçekten iddialı bir giriş.
Çok iddialı, evet. İlginç olan şu ki eleştiri sadece sisteme yönelik değil. Yani doğrudan millete de bir şeyler söylüyor. Kendini inkar eden diyor mesela. Bu da sanki toplumun köklü bir kimlik sorunu yaşadığına işaret ediyor şairin gözünde.
Yani hem yapı hem de e, insanlar eleştiriliyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Sorun daha derinlerde gibi.
Şiirde bir de şey var, spesifik bir tarihsel iddia. Yüzyıldır devleti bir avuç sabataist olarak tanımladığı bir grubun yönettiğini söylüyor.
Evet, bu da çok net bir suçlama.
Üstüne üstlük Müslümanım diyenlerin de bir araya gelip gerçek bir ümmet olamadığını eleştiriyor. Bu nasıl bir çelişki ya da nasıl bir durum şair açısından?
Ya burada bir e, nasıl desem bir hayal kırıklığı var gibi. Yani bir yandan belirli bir elit grup yönetimi eleştirilirken diğer yandan da Müslüman toplumun kendi içindeki dağınıklığına, yani birlik olamamasına vurgu yapılıyor.
Hmm.
Hatta siyasi partiler de nasibini alıyor bu eleştiriden. DemPUTrat, parti pırtı gibi bir ifade kullanıyor, değil mi? Bunların topluma fayda değil, şekavet, yani bir nevi kargaşa, mutsuzluk getirdiğini ima ediyor sanki.
Anladım. Metinde bir ikilem daha dikkatimi çekti benim. Bir tarafta şairin yobaz dediği ülkeyi illa Dâr-ı İSLÂM, yani İslam yurdu olarak görüp e, tam bir itaat hatta kelbiyet, yani kölece bir bağlılık bekleyen bir kesimden bahsediyor.
Evet, o kelime de çok çarpıcı, kelbiyet.
Diğer taraftan da genel olarak Müslümanlığın içinin boşaldığını, sade lafta keyfiyet, yani sadece lafta kaldığını söylüyor. Bu iki ucu nasıl bağlıyor şair kendi dünyasında?
Aslında bu e, şairin gördüğü iki farklı tehlikeyi, iki çıkmazı gösteriyor bize. Yani bir yanda dini şekle indirgeyip sorgusuz sualsiz bir bağlılık isteyenleri eleştiriyor.
Diğer yanda ise dinin manevi özünün kaybolduğunu, e, samimiyetin yitirildiğini savunuyor. İkisi de onun için kabul edilemez bir yozlaşma aslında. Gerçek İslam anlayışından bir sapma olarak görüyor bunları.
Anlıyorum ve sanırım eleştirinin en tepe noktası mevcut durumun dar-ı ridde olarak tanımlanması. Bu inanılmaz bir şey, yani düpedüz dinden çıkma diyarı diyor ülkeye. Bu çok ağır bir itham.
Kesinlikle İslam düşüncesinde kullanılabilecek en ağır nitelemelerden biri bu.
Ve bununla bağlantılı olarak da tüm basiretin, yani sağduyunun, olayların iç yüzünü görme yeteneğinin kalktığını söylüyor. Bu ifadeler tam olarak ne anlama geliyor şairin dünyasında? Nereye varıyor bunun?
İşte burası e, meselenin düğüm noktası diyebiliriz. Dâr-ı Ridde demek, şairin gözünde yaşananların basit bir hata ya da yoldan çıkma olmadığını, İslam'ın temel prensiplerinden köklü bir kopuş, yani toplu bir dinden çıkış hali olduğunu iddia etmek demek. Çok radikal bir yorum bu.
Hı hı.
Basiretin kaybolması da bunu destekliyor. Yani insanlar artık doğruyu yanlışı ayırt edemez, gerçeği göremez hale gelmiştir diyor. Bütün bu kavramlar onun bakış açısıyla yüz yıllık sürecin toplumu ve devleti getirdiği nihai e, çöküş noktasını ifade ediyor aslında.
Yani özetlersek, şair, yüz yıllık bir sürecin sonunda gelinen noktayı topyekün bir inanç ve kimlik krizi, bir tür irtidat yani dinden dönme hali olarak görüyor. Ve buradan çıkış için de artık beşeri çözümler değil, ilahi bir müdahale bekliyor gibi. Allah'tan hidayet yani doğru yolu bulma, peygamberden de inayet yani yardım ve destek diliyor. Oldukça karamsar ama kendi içinde tutarlı bir tablo çiziyor.
Evet, kesinlikle öyle. Bu metin Türkiye'nin yakın tarihine ve bugününe dair çok keskin, çok spesifik ve oldukça radikal bir dini perspektif sunuyor. Tekrar vurgulayalım, bizim amacımız da bu perspektifin ne olduğunu, hangi kavramları kullandığını size aktarmaktı. Kaynağın kendi bakışını anlamanıza yardımcı olmaktı.
O zaman kısaca toparlayalım. Elimizdeki bu kısa ama gerçekten vurucu şiir, sisteme, millete, siyasi yapıya ve toplumun manevi haline yönelik yüz yıllık bir dönemi ele alarak çok sert eleştiriler getiriyor. Ve vardığı sonucu da Dâr-ı Ridde gibi son derece ağır bir kavramla özetliyor.
Bu metni incelerken insanın aklına şu soru takılıyor ister istemez. Nasıl oluyor da aynı tarihsel süreç, aynı toplumsal gerçeklik, farklı gruplar tarafından bu kadar zıt, yani taban tabana zıt kavramlarla yorumlanabiliyor?
Bir taraf belki çağdaşlaşan Türkiye diyor, başka bir kesim Dâr-ı İslam savunusu yapıyor, öteki tarafsa bu şiirdeki gibi Dâr-ı Ridde diyor.
Evet, çok ilginç bir nokta bu.
Bu farklı algılayışlar, farklı anlamlandırmalar üzerine biraz kafa yormak, günümüzdeki kutuplaşmaları anlamak açısından da önemli olabilir belki de.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Siz de bu şiirdeki sert ifadeler, kullanılan dini kavramlar ve çizilen bu karamsar tablo hakkında biraz daha düşünmek istemez misiniz?